Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun Gaziantep iline bağlı bürosunun kurulmasına yönelik Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun ilk bağlı bürosunun Gaziantep'te kurulması, ülkemizin yaşadığı deprem felaketi nedeniyle bölgede bulunan vatandaşların da kuruma erişimini artırarak kurumun görev alanına giren konularda gerekli izleme ve raporlama çalışması yapılmasının kolaylaştırılması bekleniyor. TİHEK'in Gaziantep Bürosu'nun açılışına Gaziantep Valisi Kemal Çeber de katıldı.
Benim de çok önem verdiğim bir program aslında bu açılış. Belki ülkemizdeki yönetim şeklimiz veyahut da vatandaşların, özellikle ki taşradaki vatandaşların algısı anlamında kurum yeterince bilinmiyor olabilir her türlü gayrete rağmen. Ama ne kadar önemli, ne kadar değerli ve ne kadar ihtiyacımız olan bir kurum olduğunu biz konunun ilgilileri gayet yakından biliyoruz. Onun için kıymetli başkanımla biz yaklaşık 6-7 ay evvel Ankara'da bir vesileyle beraber olduğumuzda bu fikirden bahsedince ne gerekiyorsa demiştim. Sonuna kadar elimizden ne gerekiyorsa destekleyelim demiştim ve ben de büyük bir arzuyla bugünü, bu açılışı bekliyordum. Allah hayırlı etsin.